Yeşil bölgenin alanı kaç metrekaredir? Karenin alanını bulalım çocuklar önce. on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört. Şimdi eşkenar dörtgenin alanını bulalım. Şurası yüz kırk dört, düzenleyelim. yüz kırk dört. Köşegen uzunlukları dört ve altı ise dört çarpı altının yarısından on iki gelir. Aradaki farkı soruyor bize. O da yüz otuz iki metrekare. Havuzun köşegen uzunlukları hangisi gibi olabilir diyor. Eşkenar dörtgen şeklinde havuz yapılmıştır. Bahçenin bir kenarı yirmi, yeşil bölgenin alanı üç yüz altmıştır. Şıklardan gidebiliriz çocuklar. Alan dört yüz ise yeşil bölgenin alanı üç yüz altmış. O zaman burası kırk olmalı. kırk olacak şıkkı bulmaya çalışacağız. altmışın yarısı olmaz. seksenin yarısından B şıkkı sağlıyor. Dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şekilde yamuğun içine alanı yamuğun alanının üç bölü beşi olan dikdörtgen çizilmiştir. Önce yamuğun alanını bulalım çocuklar. Şöyle. on beş artı sekizin yarısı çarpı on. Buradan da ne olur? on sekiz, yirmi üç çarpı beş olur. on beş, elde var bir, yüz on beş. Şimdi üç bölü beşe o zaman e, dikdörtgenin yani yüz on beşin üç bölü beşini alalım. Dikdörtgenin alanını bulmak için yirmi üç, yirmi üç ile üçü çarparsak altmış dokuz. Yani dikdörtgenin alanı altmış dokuz oldu. Bize neyi soruyordu zaten? Onu soruyor. Yani A şıkkı. Yeni alanı yüz altmış santimetre kare ise yamuğun üst kenarı kaç santimetredir? Şekildeki yamuğun içine alanı yamuğun alanı iki bölü beşi kadar bir dikdörtgen çizilmiştir. Yani şöyle düşünebiliriz çocuklar. Ee, yamuğun alanı x dersek x'in iki bölü beşi yüz altmışmış. Buradan sadeleştirelim. X ne gelir? seksen çarpı beşten dört yüz. Yani yamuğun alanı dört yüz. Buraya A diyorum. on beş artı A'nın yarısı çarpı yüksekliği dört yüz. Sadeleştirmelerimizi yapalım. dört yüz zaten yirminin kaç katı çocuklar? yirmi katı. Şu dört yüzde yirmi oldu. Buradan on beş artı A eşittir kırk ise A kaç oluyor? yirmi beş. Aşağıda alanları birbirine eşit olan paralel kenar ve yamuk verilmiştir çocuklar. Yamuğun alanını bulabiliriz. Çünkü on altı artı üst alan verilmiş. Böyle iki çarpı yükseklik. Buradan on altı ile sekizi toplarsak yirmi dört, yarısından on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört santimetre kare olur. C F kenarının uzunluğu nedir diye soruyor. Bunun da yüksekliği aynı şekilde on iki. O zaman tabanı da on iki olmalı ki yüz kırk dört olsun.
Göre M P kenarının uzunluğu nedir? Ee, şimdi çocuklar yamukla paralel kenarın alanı birbirine eşitmiş ve buranın alanını vermiş bize altı yüz yetmiş beş. O zaman bunun da alanı altı yüz yetmiş beş. Yüksekliğe ulaşmamız lazım. Ortak yükseklik zaten. Alt taban artı üst taban kırk beşin yarısı çarpı yüksekliği x dersek şuraya eşittir altı yüz yetmiş beş. altı yüz yetmiş beş ile ikiye çarparsak çocuklar ne oluyor? bin üç yüz elli. Yani kırk beş x eşittir bin üç yüz elli. Şimdi her tarafı bir de kırk beşe bölelim. Tam e, otuz katı oluyor değil mi? Evet. X eşittir otuz. X otuz ise artık e, yüksekliğine, tabanına ulaşabiliriz M P'yi. Taban çarpı yükseklikten altı yüz yetmiş beş ise altı yüz yetmiş beşi direkt otuza bölelim. Bu da ne olur çocuklar? Tam bölünür mü? Sıfırdan dolayı hayır. yirmi iki buçuk. A B uzunluğu sekiz santimetre, B de üç olduğuna göre dikdörtgenin çevresini soruyor. Burayı yirmi bir santimetre kare vermiş çocuklar. Şurayı düzenleyelim. Burası yirmi bir santimetre kare, burası da elli altı. Biz buranın üst tabanına ulaşabiliriz. Alt taban artı üst tabanın yarısı çarpı üç yirmi birmiş. Buradan sekiz artı x'in yarısı yedi ise x buradan ne geliyor? altı. X altı, şurası zaten sekiz. Şimdi şuraya ulaşalım. Y diyelim. Alt taban artı üst tabanın yarısı çarpı y elli altı ise yedi y elli altı. Buradan y de denklemden sekiz gelir. Buna da ulaştık çocuklar. Artık dikdörtgenin çevresini bulabiliriz. Kısa kenarı sekiz, uzun kenarı on bir ise on dokuzun iki katından otuz sekiz. C F E'de yamuğun alanını soruyor çocuklar. Verilenleri yazdık. Sol taraftaki alan otuz beş. otuz beş olduğu için yüksekliğine ulaşabiliriz. dokuz artı beşin yarısı çarpı x otuz beş ise x buradan beş geldi. Daha sonra bize e, dikdörtgen alanı yüz on yedi vermiş. Kısa kenarı zaten dokuz çocuklar. yüz on yediyi dokuza bölerek uzun kenarına ulaşabiliriz. Buradan da on üç gelir. Yani şurası on üç. Buranın on üç olması için burayı da sekiz kaldı. Artık bu yamuğun alanına ulaşabiliriz. Alt taban artı üst tabanın yarısı çarpı sekiz. Buradan da yedi kere sekizden elli altı gelir.